İnsan zihni yaşantıyı olduğu gibi taşımaz. Yaşanan her duyguyu kendi içinde bir anlam ağına yerleştirmeye çalışır. Çünkü sinir sistemi için asıl mesele şudur. Bu yaşanan şey güvenli mi, değil mi? Bunu anlayabilmek için beyinde iki temel sistem birlikte çalışır. Biri duyguyu algılar. Diğeri o duyguyu yaşanabilir hale getirir. Biri amigdala, diğeri prefrontal korteks. Numerolojik bir dille baktığımızda bu anlayış aslında çok net bir sayısal akışa karşılık gelir. Şimdi bu akışı adım adım izleyelim. İlk durak amigdala. Bir şey yaşadığımızda beyinde ilk devreye giren yapı amigdaladır. Amigdala düşünmez, hızlıdır, refleksiftir. Olanı biteni tarar ve tek bir şey sorar. Güvende miyim, değil miyim? Numerolojik olarak bu alan 2 ve 8 ile çalışır. 2 algıdır, temastır, yön duygusudur. 2 harekete geçmez, yoklar, hisseder, ayırır. 2'nin sorduğu soru şudur. Bu bana yönelik mi, bana karşı mı? Bana dokunuyor mu? Benimle birlikte bir ilişki kuruyor mu? Bende bir duyum oluşturuyor mu? Bu aşamada henüz iyi kötü yoktur. Fayda, tehdit yoktur. Korunma yoktur. Sadece ilişkisel bir algı vardır. Bu yüzden bağlanma hissi, ayrışma hissi, yakınlık ve mesafe duygusu tam olarak 2'nin alanında oluşur. Bir şey bize dokunur, etkileniriz, bir his ortaya çıkar. Ama amigdala sadece hissetmez. Aynı zamanda hayatta kalma alarmı üretir. İşte burada 8 devreye girer. Algı oluştuktan sonra sistem şunu sormak zorundadır. Bu algıyla ne yapacağım? 8 değerlendirme yapar. Tehdit mi, fayda mı olduğunu tartar. Güç dengesini hesaplar. Sınır ihlali var mı diye bakar. Kontrol eder. Savunmayı da saldırıyı da hazırlar. Bu yüzden kaç, savaş ve don tepkileri 8'in alanına aittir. Bu aşamada karar vardır. Eylem potansiyeli vardır. Bedensel hazırlık vardır. Ama hala bir şey eksiktir. Çünkü burada duygu vardır ama henüz anlam yoktur. İşte bu noktada çok kritik bir ayrım ortaya çıkar. 2 hissetmektir, 8 o hisse göre pozisyon almaktır. 2 şunu der, bir şey oldu. 8 ise şunu söyler, olan şeyle ne yapacağız? Beden bu aşamada şunu sorar.
Burada bir tehdit var mı? Kontrol bende mi? Amigdalanın çalışması bozulduğunda kişi ya aşırı hassas bir 2'ye kayar ya da sert bir kontrolcü 8'e. Bu yük böyle taşınamaz. Çünkü duygu bu haliyle içeride kalırsa sinir sistemi rahatlayamaz. İşte bu yüzden bir sonraki kapıya geçmek zorundayız. Bu kapı 3'tür. 3 ifadedir, anlatıdır, içte olanın dışa dökülmesidir. Duygu bir hikaye bulduğunda zihin artık onunla çalışabilir. Konuşuruz, yazarız, paylaşırız, imge kurarız. Duygu ifade bulduğunda dağınıklığını kaybeder ve zihnin düzenleyebileceği bir malzemeye dönüşür. 3 çalışmadığında ise duygu içeride sıkışır ve sistem yeniden 2-8 hattına geri döner. Şimdi duygu anlatıya dönüştü ama bu da yetmez. Sistem bir adım daha atmak zorundadır. Bu adım 4'tür. 4 mantıktır, zamandır, yapıdır. Bu oldu, sonra bu oldu diyebildiğimiz yerdir. Neden sonuç kurulur, süreklilik oluşur, davranış mimarisi kurulmuş olur. 4'ün görevi duyguyu bastırmak değildir. Onu taşınabilir hale getirmektir. Duygu 4'e girebildiğinde parçalı yapı dağılır ve deneyim yerli yerine oturur. Ama burada bir eşik daha vardır. Çünkü her yapı ya olduğu gibi kalır ya da dönüşür. İşte burası 5'tir. 5 hareket getirir. Sarsar, kırar. Bir fark ediş anı yaratır. Bir iç kırılma. Burada başka bir şey var dediğimiz an. 5 bilinçle çalıştığında deneyim bir üst düzeye geçebilir ve sonunda son kapıya ulaşırız. 7'ye. 7 izleyen bilinçtir, anlamdır. Burada kişi şunu sorabilir. Ben bu yaşantıyla ne yapıyorum? Bu bana ne anlatıyor? Deneyim artık sadece yaşanmış bir şey değildir. Deneyim artık sadece yaşanmış bir şey değildir. Benlik hikayesine yerleşir. 7 olmadan hikaye kapanmaz. Deneyim zihinde dolaşmaya devam eder. Beden yükü bırakamaz. Özetle söyleyecek olursak, 4 davranışı tutan yapıdır, 7 ise o yapıyı izleyen bilinçtir. Travma duygunun kendisi değildir. Travma bu akışın yarım kalmasıdır. 2 hisseder, 8 korur. Ama 3 ifade edemez, 4 yapı kuramaz, 7 anlamlandıramaz. İyileşme ise bu yolculuğun tamamlanmasıdır. Duygu hissedilir, anlatılır, yapılandırılır ve anlamla kapanır. Amigdala 2-8 hattında çalışır. Prefrontal korteks 4-7 hattında. 2 hisseder, 8 korur, 3 anlatır, 4 düzenler, 5 dönüştürür, 7 anlamlandırır. İnsan 4 ve 7 kalabildiği sürece 2 ve 8'i yönetir. Aksi halde 2 ve 8 insanı yönetir.
İyileşme bedende ve bilinçte bu yol tamamlandığında başlar.